Not başlığı: metroda. Kayıp gitmelerinin ertesi çekildi gönlümün perdesi. Bir merhabanın girdabında takılı dönüyor plaklarım. İçimdeki, içerideki iyi hali bozmaktan başlıyor cezam. Savunmama hiç hatırlamadığım ama olmuş olma ihtimalinin tüm sokaklarını bildiğim bir yoldan giriyorum. Hakim ciddi şaşırıyor. Her şey o kadar saçma ilerliyor ki yağmur altlarında kuruyorum. Seni beklerken peron ile tren arasındaki boşluğa düştü kalbim. Geçtin üstünden. Bir vagon görevlisi arkadaşımdan son peronda son vagonun kopçasını gevşetmesini rica ettim. Sadece bir sigara verdim. İlk refüjü bekliyorum. Verdiği güvensizliği buruşturup da cebime koyuyorum. Steril zaman dev aşkları devralırken, stabilize boşluk seni içine rehn alırken, anı geldiğinde serum şişelerinden hayat alırken, erteleme yarınlar istasyonundan çıkarsa vagonlarım arasındaki planlardasın. Hiç yapmamakla yapmak arasında bir katta asansörde kaldım. Buraya dikkat, insanın neden iyi olduğunu deşifre ediyor olacağım kelimelerin anlam içeriklerinden içtenliklerimle. Onu devamlı yargılamasını ve motivasyonunu sağlayan her şeyin zıttı olduğu ve sanırım ruhun da ruhu olduğu bir döngünün serebral korteksimde oluşan yapılarının açık kalmış kapılarından içeriye giriyorum. Ben iyiyim. Bunu saydığım sebeplere tekabül sıfattaki şahsın, metanın dürüst yetiştirildiği topraklara ithaf ediyorum. İyi günler dilerim. Günleri gözlerden yaptığım, birbirine çarpan, kronometre ile ölçtüğüm vakitlerde bir insanı sevmeye çalışma adlı derse sondan giriyorum. Ceket yoktu. E, ayakkabı kundura da değildi. Saat hem gecenin bir yarısı hem sabahın bir başı. Olanlardan mı böyleydi? Öyle olduklarından mıydı bu böylelik? Şu mağrur sebepleri. S günleri.